Lan her yer neon. Duman dolar odam, Vito Corleone. Biter para biter bu satranç piyon. Ben onu da iyi oynuyorum. Ucuz partilerde kız tavlıyorsun. Ben kendime kaliteli ısmarlıyorum lan. 10 sene köpek gibi içip duruyorum lan. Kendimi sizin için iyi kuruyorum ben. Batsın şirketim, bitmiyor problem. Gittikçe koparıyor benliğimi benden. Yeteneğim göründü, çalıyorum ayrı telden. Sikim Sonic yapamam, ne istiyorsunuz benden? Ön kapısı arala ve yumuşasın ergen. Bu işleri çözemez ve yokuşa sürerken. Neon, her yer neon. Yaklaş bana bak, fena parlıyorum. 10 tane adam olsa ne yapar diyorum. Fazla hızlı giden kesin bize çarpar diyorum. En fenalar bizde bu kar şampiyon. Bul yine de baştan bir yol. Aynı hatalara başlanmıyor. Sözler gibi gece yaşlanmıyor. Neon, her yer neon. Gözüm kararıyor, fena daralıyorum. Kırmızı neon, silah yansıyor. Eğer patlarsa düşer tansiyon. Her kapıyı çal, kapıyı çal kaç. Adamlar onlar, yarım porsiyon. Baba istemedikçe ben sana benziyorum. Bana içimdeki şeytan der ona teslim ol. Neon, ışıklar neon. Kırmızı mavi yani Matrix neon. Sevmediğimi tanımıyorum, kaprismiyor. Bana geçmişimi bilen herkes çok pis diyor. Aga çektim çektim yok bitmiyor. Siktir ol git, hala bana yap istiyor. Anladık herkes kan istiyor ama memur başımızdan gitmiyor. Neon, her yer neon. Yaklaş bana bak, fena parlıyorum. 10 tane adam olsa ne yapar diyorum. Fazla hızlı giden kesin bize çarpar diyorum. En fenalar bizde bu kar şampiyon. Bul yine de baştan bir yol. Aynı hatalara başlanmıyor. Sözler gibi gece yaşlanmıyor. Neon, her yer neon. Yaklaş bana bak, fena parlıyorum. 10 tane adam olsa ne yapar diyorum. Fazla hızlı giden kesin bize çarpar diyorum. En fenalar bizde bu kar şampiyon. Bul yine de baştan bir yol. Aynı hatalara başlanmıyor. Sözler gibi gece yaşlanmıyor.
Son zamanlardaki favori şarkını dinlemeye doyamıyor musun? Spotify Premium'la sevdiğin parçaları indirip tekrar tekrar çal. Reklamsız müzik dinleme deneyimini keşfet ve favorilerini istediğin sırada çal. Bilgi edinmek için reklama dokun. Dinleme deneyimine biraz değişiklik katmaya ne dersin? Spotify Premium'a katıl. Akıllı mix ile çalma listelerine şarkı önerileri eklensin. İstersen bir jam başlatarak arkadaşlarını davet et ve paylaşılan çalma listelerine ekle. Sınırsız şarkı atla ve tekrar çal. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Do you hear it?
Ey, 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 zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, gözün aydın Mustafa Hyper. Selamun aleyküm hadi Survivor. Trajikomik hikayeler saydır. Finali güzel olur gülüm kaydır. Bebeğim geceleri yandır. Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır. Benim için bugün kodamanı boş ver. Düşsün yale hadi kankanı caydır. Eğleniyoruz arkadaşlar. Bu gacılar harbiden de taşlar. Geceden 3 aylık maaşlar. Bugün Antalya'dan günlük aşklar. Karamelim haydi parti başlar. Sevişelim ben bugün savaşmam. Yapıyoruz bu ara farklı maçlar. Ama kriminal olaya tek bulaşmam. Eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, cehenneme hoş geldin. Bugün de her şeyi boş verdim. Vitamini aldım ateşlendim. Yine yükseldim adama seslendim. Salla bugün de takılalım entel. Nasılsa her şekil eslendim. Bir gençlik gitti bak kız denemekten. Arınma gecesi temizlendim. Wow, bebeğim yapıştır içek. Gel hadi odaya geçek. 600 watt'a yetişti bu çiçek. Babalar on yine kafalar fişek. Wow, önümü görmüyorum. Yine mi gülmüyor bize bu felek? Yeah, itekle dönüyorum. Böylesi çevirme görmedi göbek. Eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow.
Wish I could go home and turn myself into who I was. Heard someone creeping through the door. They found the key to my mind hidden on the floor. I tried to scream, but my voice was gone.
Era 7 Capone çeteyle ilişkili. Allah nasip etmedi legale, era illegale. 23 yaşımda, evet, elimde bir mahalle. Dripler şelale, gece geçerim faale. Henüz konser vermedim, verdim kadar ifade. Tanıyorsun beni, tanımıyorum mesafe. Günlük yaptığımın yarısı senin misane. Sürttük pervane, buldum büyük para. Bulmadım bugün bahane, ondan koltuk alkantara. İfade çelişkili, kardeş kili. Erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era 7 Capone çeteyle ilişkili. İfade çelişkili, kardeş kili. Erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era 7 Capone çeteyle ilişkili. Bazı şeyler hala mümkün ama mühim değil. Göstermem duygumu, gösteririm suça meyil. Geçmişimden daha temiz ayağımdaki eğir ama umurumda değil. Çıkarınca silahımı eğil. Sana göre değil çocuk. Göndeririz mermi, göndermeyiz mail çocuk. Kardeşlerimiz caddeyken Era 7 Capone artık seyir. Play tuşum var ama yok, basmıyoruz fair çocuk. Paranoya, ailemi zengin etmeden ölme. Bodrum blok, evet benim bölge. Yine de yaşarım paranoya. Sakın konuşmamı bölme. Her sahne gösteri ama gövde. Nasıl risk bilir misin, nasıl ekstremesi? İfade çelişkili, kardeş kili. Erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era 7 Capone çeteyle ilişkili. İfade çelişkili, kardeş kili. Erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era 7 Capone çeteyle ilişkili. Kardeş kili.
Come on, let's do it. Come on, let's go.